Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Mayıs ayı yaşlı ve engelli aylığı yattı mı? Ramazan bayramı nedeniyle Mayıs ayı yaşlı aylığı ve engelli aylıkları bugün, yani yirmi dokuz Nisan Cuma günü hesaplara yatırıldı değerli izleyicilerimiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Mayıs ayı yaşlı ve engelli aylıklarının Ramazan bayramı dolayısıyla bugün ödeneceğini söyledi. Yanık yazılı açıklamasında yaklaşık sekiz yüz otuz üç milyon lira tutarında yaşlı, altı yüz elli üç milyon lira tutarında da engelli aylıklarının vatandaşların hesabına yatırılacağını belirtti. Değerli izleyicilerimiz, bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.